Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle birlikte tek tek bütün şirketleri gezeceğiz. O şirketlerin ne kadar LCD'si, ne kadar nadiresi var, nasıl şartlarda çalışıyorlar, nasıl şirketler ve şirket sıralamasına koyacağız. Ben ilk önce benim yaptığım, yani çalıştığım şirketten başlamak istiyorum. MSB'den başlayacağım. MSB benim için çok önemli bir şirket. Oradan başlayalım direkt. Evet arkadaşlar, MSB böyle bir şirket. Gördüğünüz üzere görüntü, kalite açısından muhteşem gözüküyor. Tabi sizin şeyinizi bilemem. İsterseniz şimdiki şeye başlayalım. Odanın sahibi MSB Official. Burada da görebiliyorsunuz. MSB Official. Şirkette 3 tane bildiğim ana kurucu var. Bunlardan bir tanesi, yani üçü biliyorum sadece, başka kurucu var mı bilmem tabii ki de. MSB Official. Ondan sonra Laz Monster, Dursun Kaya, bir de Kardo olması lazım. Bunlar kurucular. Kurucular bunlar arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabii yanlış bilmiyorsam tabii ki de. Çünkü kurucu bunlar olması lazım. Başka kuracak adam yok yani şirket. Laz Monster, Dursun Bey, bir de MSB Official'dır. Kardo'nun bu işte alakası var mı bilmiyorum. Tabii ki de ona kendimiz sorarız sonra. Şimdi şirketin kaç C maaş aldığına bakalım. <clears throat> Şirket toplamda her gün 8C maaş alıyor. Yani bütün rozetler alırsa 8C alıyor. İkramiye 5C, toplamda 13C yapıyor. 13C her gün şirket alıyor. Ve tabii ki de herkes halinden memnun yani. Olmasalar direkt giderlerdi. Şirketteki arkadaşlık çevresi çok iyi. Yoksa ben şirkette duramam. Şirket çok güzel. Çok güzel LCD'ler falan var. Mis gibi yani. İsterseniz o LCD'lere bir göz atalım. İlk olarak Baveralı fındık kıran var. Şurada duruyor. 2 adet. Ondan sonra donmuş çeşme var. LCD. Bu fındık kıranlar da LCD, nadire değil. İnci bilardo taşı, inci bilardo masası var. Gördüğünüz üzere şurada. Bu da bir nadire. 4K olması lazım. Ondan sonra dinozor yumurtası var.
Siyah dinozor yumurtası var. Ondan sonra profesör kürsüsü var. Bunlar Pört'te de vardı bir adet. Burada iki adet koymuşlar. Ondan sonra dondurma makineleri. Ondan sonra bronz ejderhalar. Ve en önemlisi akvaryumlar var. Bu akvaryum 11 kanın üzerinde olması lazım. Tablolar biraz para eder. Bunlar elmas olması lazım. Elmas bunlar. Ondan sonra başka ne var? Burada başka bir şey de olması lazım o. Peki, bir saniye bakıyorum. Başka bir şey yok. Arkadaşlar, benim hissiyatımda MSB çok önemli bir şirket. Ne kadar maaşı az olsa da, ne kadar yani ne kadar maaşı az olsa da yani size diğer şirketler kadar fazla destek olamasalar da herkesin kesesi yani bütçesi farklı oluyor. Uymayabiliyor. Mesela MIT 22 verirken MSB 8 veriyor. Ama benim için MSB'nin az vermesi yani az para vermesi değil. MSB'nin kurucuları ve çalışanları memurlara olan saygısı ve arkadaşlık çok önemli. Bu yüzden MSB de bu nezaket kuralları açısından çok iyi bir şirket. Yani bütün kurucuları, çalışanları çok iyi. Ben o yüzden çok seviyorum bu şirketi. Yoksa gördüğünüz üzere bir dakika duramam. Çünkü nezaketin olduğu yerde dostluk her zaman olur. Ben de bunu çok seviyorum. Dostluğu, arkadaşlığı. Mesela benim çok sevdiğim arkadaşlarım var burada. Onlar da beni çok seviyordur inşallah. Umarım. Bazen onlara şaka yapabiliyorum. Şakacı bir insan birazcık. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere MSB şirketi böyle. Çok güzel bir şirket. Sizi de bu şirkete bekliyorum. Başka şirketlerin de videolarını yapacağım. Çünkü Bandicam 10 dakika full sürüm alamadım daha. Alınca şey yapacağız. Tam videolar çekeceğiz. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar olsun. 5 dakikadır şeydeyiz, videodayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Dilim dönmedi, kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bildirim çanı açarsanız benden gelecek başka şirket videolarını ve daha iyi videoları kaçırmamış olursunuz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.